Bana onu anlat. Hani o gittiğin, hani o beni terk ettiğini anlamı anlat ki dinleyeyim. Anlat ki anlayayım. Ne eksiğimin olduğunu anlat ki tamamlayayım. Kendimi belki o zaman aynı tastan yemek yer, aynı yatağa yatar, aynı resmin içinde bulunuruz. Şu insanların hani eğlendiği zamanlar vardır. Doğum günleri, yılbaşları. Ha, yılbaşı dedim de bunu bu şekilde söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama yılbaşında herkes nerede olacağını, nasıl eğleneceğinin planlarını kurarken ben sen acaba birinin altına yatacak mısın diye düşündüm. Aslında o kadar sevmişim ki seni, anlatamam derler ya. Anam gibi sevdim, bacım gibi sevdim diye. Aynen öyle işte. Atsan atamam, satsan satamam. Git desem gönderemem. Çünkü hep gitme derim ben sana. Onlara dediğim gibi gitme. Beni yalnız bırakma. Ben çok yalnızım be. Ben ne kadar yalnız olsam da senin bir yerde eğlendiğini biliyorum. Bir yerde gezdiğini, birinin elini tuttuğunu, birinin altına yattığını. Bunları bilmek ne kadar acı biliyor musun? Sanki dersin biri kafama sıkmış. Sanki dersin biri toprağa gömülmüş. Sanki dersin birisi mezar taşıma ismimi dahi yazmaya tenezzül etmemiş. İşte aynen böyle. İşte yalnız olmak böyle. İşte yalnız olunca insan anlıyor, üzülüyor. Yalnız kalınca aşık oluyor. Aşık oluyor insan yalnız kalınca. Aşık oluyor yalnız kalınca insan.